Arkadaşlar merhaba. Klarnetimi kapmışken dedim hemen bir şarkı yapalım. Bugün öğle arasına çıkmıştım. Eve yemek yemeye gelmiştim. Orada YouTube'da o esnada gezinirken kulağıma ilişti. Baktım basit bir parça. Güzel de. Eski bir parça aynı zamanda. Kulağa hoş gelen bir parça. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Şarkımızın ismi bu. Hadi dedim bunu işleyelim. Repertuarımıza bir şarkı daha ekleyelim. Şimdi bunu söylemeden önce bir de şunu belirteyim. Bu parçayı altyapıyla çalmak isterseniz YouTube'da buna uygun altyapılar bayağı mevcut. C altyapısı yanlış hatırlamıyorsam tam uyuyordu. Öğle arasında bir kendim altyapıyla baktım. Uyuyordu C ama tam da emin değilim. Ama büyük ihtimalle C tam uyuyordu piyanoda. Bize malum birazcık Batı ve bizim ses farklılığımız olduğu için C uyuyordu bunda piyano gibi aletlerle kıyasladığınızda. Bakarsanız altyapıyla çalmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen şarkıya başlayalım. Daha fazla uzatmayalım. Do'dan başlayacağız. İnce do'dan gördüğünüz bu do'dan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi bu ince tuşumuz basılı. Sağ serçe parmağımız da bu şekilde basılı. Birazcık daha eğelim kameramızı. Burada fa yaptım. La var burada. Şimdi sözlerine geçelim. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Fa'dan başlayacağız. Pardon, mi'denmiş.
Fa, mi, fa, mi, fa gibi orayı fa'yı kullanıyoruz. Zaten bu parçada dikkat ettiyseniz fa kullanımı bayağı bir fazla. Do kullanımı tabi. Zaten başlangıcımız do. La kullanımı da var. Si bemol bir yerde dikkat ettiyseniz ta en son kısımlarda burada kullandım. Şarkı çok zor bir şarkı değil. Tabi biraz bu çaldığım yer çok kolay yeri mi? Yok değil. O da değil. Ama altyapılarla falan uyumlu bir kısım. Yani hoşuma gitti benim açıkçası. Hatta fırsatını bulduğumda bir gün bir altyapıyla bunun bir videosunu yapıp short olarak atmayı düşünüyorum. Bakalım. Nasip kısmet. Şimdi Galatasaray Kopenhag maçı var. Umarım kazanırız. Ben de onu izleyeceğim. Herkese iyi üflemeler dilerim. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz şarkılar olursa çekinmeden isteyebilirsiniz. Bildiğim şarkıları çabuk dönüş yapmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.